31 Mart'ta yapılacak yerel seçimler öncesinde AK Parti'de ilçe belediye başkan adayları henüz açıklanmazken Düzce'nin ilçelerinde aday adaylığı yarışı devam ediyor. 2014 seçimlerinde kaybettiği ilçeleri MHP ve CHP'den geri alarak 10-0 yapan AK Parti'de mevcut belediye başkanlarının akıbeti henüz belli değil. Kulislerde dolaşan iddialara göre başkanların birkaçı dışında hepsi değişecek. Seçim kaybetme riskine karşı daha güçlü adaylar belirlenecek. İlçelerde mevcut başkanların hepsi yeniden aday adayı olurken ilk geri adım Gümüşova'dan geldi. Belediye Başkanı Ahmet Azap, sosyal medya sayfasından yaptığı açıklama ile aday adaylığından çekildiğini duyurdu. Azap, "Yaptığımız istişareler ve gördüğüm lüzum üzerine 31 Mart 2019 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde AK Parti Gümüşova Belediye Başkan aday adaylığından feragat ediyorum. AK Parti'nin bir neferi olarak dava bilinciyle partimizin başarısı için çalışmaya devam edeceğim" şeklinde açıklamada bulundu. Azap'ın aday adaylığından çekilmesinde hem ilçede yeterli olmayan hizmetlerin hem de teşkilatın baskısının etkili olduğu iddia edilirken, özellikle geçtiğimiz günlerde gündeme getirdiğimiz Gümüşovalıların kurtlu su içtiği yönündeki haberlerimizde de yer verdiğimiz gibi su ve altyapı konusunda halkın şikayetleri Azap'ın yeniden aday gösterilmemesi konusunda önüne engel oldu.